Merhabalar değerli Smart T V izleyenleri. Betül Şahin ve İmzası başlıyor. Bugün ilk programımız Sürçülisan eder isek affola. E, takdir edersiniz ki ben de en az sizler kadar heyecanlıyım. Sizinle bugün çok hanımefendi, bir o kadar da başarılı, cici bir arkadaşımızı tanıtmak istiyorum. Evet, Yağmur Kartal'ın masal evine geldik.
Ekranlarında. Gözlerim parlıyor ekran başında, yeni konularla dolup
Bakalım bizi neler bekliyor.
düşün bir konuş, hayaller gerçek olsun.
Anne birisi geldi.
Merhaba Çilek.
Betül'le birlikte sanal dünya sarsın.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Aa, anne hadi gelmiş.
Her hafta yeni bir ses, bir
Aa.
Smart T V izleyenlerini bugün evine konuk eder misin?
hikaye Kütahya Smart'ta.
Tabii ki ederim.
Buluşalım en güzel
Buyurun.
Hoş bulduk.
yerde, misafirlerimizin misafiri. Kalpleri bir olsun, haydi bize katılın. Bu yolculuklarda kaybolun.
Selamlar Smart T V izleyenleri. Bugün sizlere çok cici, bir o kadar da başarılı bir hanımefendiyi tanıtmak istiyorum. Sevgili Yağmur, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Masal Ev'e sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyoruz bizi evinde ağırladığın için. Biz bugün seni tanımak istiyoruz. Yağmur Kartal kimdir?
Beni mi? Hayır, beni Çilek. Anne sen tanıtacaksın önce. Hayır, önce ben tanıtacağım. Sen biraz bekle, tamam mı? Tamam. <chuckles>
Evet, seni tanıyalım Yağmurcuğum.
Eee, ben Yağmur Kartal, Türk Dili Edebiyatı ve Okul Öncesi Öğretmenliği mezunuyum.
Hı hı.
Eee, Masal Ev Kütahya'nın işletmecisiyim. Eee, kızım Çilek'le birlikte çocuklarla, eee, bütün gün buradayız.
Harikasınız.
Eee, çok güzel ilerliyor. Eee, sizler de hoş geldiniz tekrardan.
Evet. Hoş bulduk. Ee, masal ev fikri nasıl oluştu Yağmurcuğum?
Eee, Masal Ev fikri, eee, çocuklarla kitapları bir araya getirme fikrinden oluştu. Eee, ben aynı zamanda çocuk kitapları yazarıyım.
Hı hı.
Hâlihazırda yayınlanmış üç çocuk kitabım var. Eee, Kütahyalı çocukları daha çok, eee, kitaplarla nasıl buluşturabilirim düşüncesinden çıktı. Eee, burayı gördüm, çok beğendim.
Evet.
Ondan sonra süreç başladı.
Peki çocuk kitapları yazma maceranı nasıl anlatabilirsin bize?
Eee, zaten, eee, uzun yıllar Edebiyat Fakültesi'nde yazma hevesim hep vardı. Eee, sonrasında buna, eee, okul öncesi öğretmenliği de eklenince, eee, birazcık rotam okul öncesi çocuklarına kaydı.
Hı hı.
Kızımın doğumuyla birlikte çocuk kitaplarına olan ilgim, sevgim arttı. Sonrasında kendim hikâyeler yazmaya başladım.
Çok güzel.
Eee, yazdığım hikâyeleri kızıma okumaya başladım. Kızım, eee, çok beğeniyordu.
Hı hı.
Sonrasında bunu hikâyeleştirme fikri aklıma geldi.
Ne kadar şanslı.
Ay, evet, gerçekten teşekkür ederim.
Senin gibi bir annesi olduğu için.
Sen de şanslıyın. Tamam, sen de şanslısın.
Evet, sen de şanslısın. Şöyle kitaplarımızı göstereyim.
<chuckles> Evet.
Yağmur Kartal imzalı kitaplarımız.
<chuckles>
Bu şekilde.
Eee, Bir Ornitorenk Masalı ilk kitabım, eee, Vadi Yayınları'ndan çıktı.
Evet.
Sonrasında Mutluluğu Arayan Kuak'a eşlik etti.
Hı hı.
Son kitabım ise Annemin Çocukluğu'yla arkadaş oldum. Eee, süreç bu şekilde, çok keyifli bir şekilde ilerliyor.
Çok güzel.
Anne ben de, ben de okuyorum değil mi?
Başarıların çok.
Evet, sen de okuyorsun.
Evet, o zaman birazcık da Çilek karakterini tanıyalım.
Ah sonunda ya.
Kimdir bu Çilek?
Ee, anne nereye takacağım?
Bize biraz Çilek'i anlatır mısın?
Anneciğim sen normal.
Çilekçim merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Bu arada çok güzelsin, aramızda kalsın.
Aa, teşekkür ediyorum. Anne kadın çok güzel.
Ama benden güzel olma lütfen.
Aa, tamam tamam. Aa, şey anne bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Anne ben ona sarılabilir miyim?
Tamam, program bitince sarılabilirsin.
Oo, evet, sarılalım.
Anne şimdi şimdi.
Şimdi sarılalım.
Tamam, tamam.
Oo.
Aa, canım benim, hoş geldin. Anne öptün gördün mü?
Evet, gördüm.
Seni de öpeceğim.
Tamam, öp hadi.
Evet Çilekçim, seni biraz tanıyalım.
Ee, ben Çilek'im. Ee, dört yaşındayım.
Ah.
Ee, burada gelen ablalarla, abilerle oyun oynuyorum. Ee, bahçede oynuyorum. Sonrasında kaykaydan kayıyorum. Ve kitap okuyorum.
O zaman,
Anne oldu mu?
Çok güzel oldu.
o zaman çak bir beşlik.
Tamam. Aa, anne gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Yağmurcuğum, biz sana çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlere kapılarını açtın, yüreğini açtın. İyi ki varsın.
Ben teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Uzun ömürlü olsun inşallah.
Her zaman bekleriz. <chuckles>
Evet, şimdi mikrofonumuzu değerli yaşam koçumuz Gonca Nur Çağlar'a uzatıyorum. Değerli Gonca, hoş geldin.
Merhaba Betül'cüm, hoş bulduk.
İlk programımız.
Öncelikle hayırlı olsun ikimiz için de.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin. İyi ki benimlesin.
İyi, evet, ben de iyi ki seninle çalışıyorum. Çok mutluyum şu an.
Evet, Betül Şahin ve imzası olarak Kütahya'ya imzamızı atacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet. Ee, bugün bizlere nasıl bilgiler aktaracaksın Gonca?
Bugün size numerolojiden biraz bahsetmek istiyorum Betül'cüm.
Hı hı.
Daha sonraki programlarımızda da astroloji, e, spiritüel yaşam, çakralar veya isterlerse e, yorumlarda da yazabilirler değinmek istediğimiz konuları.
Hı hı. Çok da güzel olur. Evet, insanlar merak ediyor çünkü.
Evet, merak ettikleri konuları, rüyalar, bu tarz konularda ilerleyebiliriz.
Hı hı. Peki o zaman ilk sorumu yöneltiyorum sana. Numeroloji nedir veya ne değildir?
Numeroloji e, eski zamanlardan, kadim zamanlardan günümüze kadar gelmiş okült bir ilim aslında.
Hı hı.
E, ezoterik anlatılara göre Hazreti İbrahim'e Cebrail tarafından öğretildiği düşünülüyor.
Hmm.
E, Hazreti İbrahim'in ilk isminin önceden Abram yani İbram olduğu, sonrasında yaratım enerjisinin düşük olduğunu fark edip numeroloji ilmiyle Allah'ın Rahim ismini ekleyerek İbrahim yani Abraham olarak değiştirdiğini ve sonrasında da çocuğunun olduğunu e, varsayan bir hikaye var ezoterik anlatılarda.
Evet. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Tabii ki e, doğruluğu yanlışın tartışılır.
Evet.
E, hatta akabinde de kurban olayı biliyorsun ki yaşanıyor Hazreti İbrahim'in çocuğuyla ilgili.
Evet.
Onun dışında ne değildir? Aslında bir fal, öngörü, e, işte ne bileyim evim olacak mı, arabam olacak mı, işte çocuğum olacak mı?
Evet, kadınlarımız genelde çok meraklılar bu tarz sorulara.
Evet, bu tarz şeyleri çok soruyorlar. Aslında evet, e, bunları bize gösteren öngörü e, skalaları var haritalarımızda ama e, ne kadar da olsa galiba Allah'tan başka kimse bilemeyeceği için e, tabii ki küçük ipuçlarıyla yine de ilerleyebiliyoruz bu konularla ilgili.
Hı hı. Evet. Araya bir nüans katmak istiyorum. Ee, ellerindeki kınalar çok dikkatimi çekti.
Evet.
Şöyle, evet. Bunun bir anlamı var mı?
Evet, şöyle ki Betül'cüm, e, kına ateş elementini, vücudumuzdaki ateş elementini aktive edebilmemiz için zaten hani kına yakmak, yakmak oradan ateş elementini de tetiklediği için.
Hı hı. Evet, evet. Eskiden annelerimiz bayramlarda yakardı.
Evet, evet. E, ben yeni ay ve dolunay zamanlarında özellikle niyet ederek, e, evet yani ben bu şekilde e, yapıyorum.
Ha, bunun zamanı da var. Harika. Hı hı.
Yeni ay zamanlarında yeni başlayacağım işlere niyet ediyorum. Dolunay zamanlarında da bitirmeye niyet ettiğim konulara niyet edip kınalarımı yakıyorum.
Hı hı.
E, hem enerji veriyor bana, hem çok güzel bir görüntü oluyor.
Harikasın. Çok da güzel görünmüş. Evet.
Evet.
Ee, peki biliyorsun ben otuz Eylül bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. Benim doğum haritam üzerinden bir yorum yapmak istesek senden neler duyarız?
Evet, şimdi e, numerolojide belli skalalar bizim aslında hayat yolculuğumuzdaki e, önemli konularda bize veriler verirler.
Hı hı.
Mesela ruh güdü sayısı dediğimiz bir ifade vardır numerolojide. Bu e, ruhumuzun bedenimize hangi frekansta yansıdığını, yani insanların bizi dışarıda nasıl gördüğünü anlatır. Seninki mesela dokuz.
Hı hı.
Seni insanlar çok e, hümanist, insan canlısı, yardımsever olarak görürler, tanımlarlar.
Evet. Öyleyim ama.
Evet, gerçekten de öylesin zaten.
Evet.
E, zaten biliyorsun ki e, numerolojide en çok duyduğum şey ismimiz olduğu için bu ismimizin frekansında da bize sürekli seslenildiğinde aslında biz o frekanstaki e, bize sunulan ifadeleri yansıtıyoruz hayatımıza da.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Örneğin içgüdü sayımız var. Bu da insanlara söyleyemediğimiz aslında içsel olarak e, neleri barındırdığımızı, içsel arzularımızı, hayallerimizi, duygularımızı yansıtan bir sayı. Seninki üç. E, sen çok iyi bir organizatörsündür. Kendini kelimelerle çok iyi ifade edebilirsin.
Hı hı.
E, çocuklarla, hayvanlarla çok iyi geçinirsin.
Hı hı.
Bu özelliklerini sana e, içgüdü sayın vermekte.
O zaman videomuzun altına merak edenler yazsınlar mı?
Evet, yazabilirler tabii ki. Yorumlarda buluşalım.
Numaralarını, evet, yorumlayabiliriz.
Evet, ben e, kısa kısa herkese birer cümlelik açıklama yapabilirim. O şekilde olur.
Harika olur.
Evet.
Şeref duyarız. Ben zaman nasıl geçti inanın hiç anlamadım. Umarım sizler de en az bizim kadar feyiz almışsınızdır. Goncacığım tekrar teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben de teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Haftaya pazar yine aynı saatte Smart T V ekranlarında beraber olacağız. Sevgiyle kalın. Seni seviyorum demeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.